Sokakta büyüdüm, tozluyorlar kaderim. Herkes kral der ama gerçek bende gizli. Silah sesleri arasında büyüyen bir ritim. Şimdi rap yapar anlatır hayatı sokak izli. Okul bir hapisti, dört duvar hayallerimde. Ama her şey değişir bu kalem elimde. Topolog hikayesi ders olur herkese. Yedi yıl dost dedik ama ihanet kesilir derine. Sokakta büyüdüm, hayat bana ders oldu. Her adımda öğrendim, gerçeğim hep dolu. Silahlar konuşmaz artık, kelimeler mermi. Bu hayat benim, yazılır her satırın rengi. Sokakta büyüdüm, hayat bana ders oldu. Her adımda öğrendim, gerçeğim hep dolu. Silahlar konuşmaz artık, kelimeler mermi. Bu hayat benim, yazılır her satırın rengi. Despot'un adı yayılır sokak köşelerinde. Kimse yanımda değilken yürüdüm ben tek başıma. Olimpos sahte, herkes kendi rüyasında. Ama gerçek ben, Despot bu masada. Kayra'nın sözleri aklımda yankı bulur. Ama yolum düz artık, hayra çıkar bulur. Ben ve çevrem yalan dolan hikaye. Sokakta büyüdüm, gerçekler hep sahne. Sokakta büyüdüm, hayat bana ders oldu. Her adımda öğrendim, gerçeğim hep dolu. Silahlar konuşmaz artık, kelimeler mermi. Bu hayat benim, yazılır her satırın rengi. Sokakta büyüdüm, hayat bana ders oldu. Her adımda öğrendim, gerçeğim hep dolu. Silahlar konuşmaz artık, kelimeler mermi. Bu hayat benim, yazılır her satırın rengi.